Televizyon arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ters eve gidiyoruz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Defne ile bugün ters evdeyiz. Hadi gidelim. Defne yatağa bak nerede?
Ana çıkmıyorum. Ana.
Baksana halı falan her şey tavanda. Oyuncaklar, dolaplar ters.
Ana kalemler yeter.
Kalemler bile ters Defne. Hadi gel diğer odaya gidelim.
Hadi şimdi çamaşır gel.
Bekle.
Ha?
Burada banyo var. Gel banyoya girelim bir de. Defne.
Ana çok
Baksana tavana.
başım döndü be.
Defne buraya nasıl tuvaletimizi yaparız?
Ben de
Evet ben görmedim. Baksana. Duş nerede? Duşu nasıl alıyoruz? Böyle mi? Duşu da böyle mi alacağız? Duşu nasıl alacağız?
ben de
Her şey ters Defne.
evet.
Diğer odaya gidelim mi?
Anne ben yetişiyorum anne.
Evet.
Anne yatağımda mı?
Her şey ters Defne, baksana.
Kaydım mı sen?
Perde bile ters. Her şey ters Defne.
Allah.
Yatağa nasıl yatıyorsun Defne? Buradan içine mi?
Ben yuvarlak hop diye.
Düşeriz bence.
Evet.
Halılar mallar. Terliklere baksana Defne havada.
Ama yapıştırmışlar.
Evet, dolap da ters. Her şey ters Defne.
Hadi gel şimdi üst kata girelim.
Hadi gidelim. Allah'tan merdiveni düz yapmışlar Defne.
Baksana.
Yoksa nasıl çıkacağız yukarı?
Evet. Ama aşağıda da ters.
Evet. Defne oturma grubu, oturma grubu. Her şey ters burada.
Ama her şey. Ama televizyon bile ters.
Televizyon da mı ters?
Evet.
Her şey ters Defne. Oyuncaklara baksana yukarıda kafanın üstündeki.
Ben şimdi topu yiyeceğim burada.
Kafayı mı yiyeceksin?
Evet. Ana, bana diyor.
Bütün oyuncaklar ters Defne.
Evet. Hadi.
Gel diğer tarafa bakalım.
Şimdi ben koyacağım.
Defne buraya baksana, burası da aynı. Defne bayır aşağı hep gidiyoruz.
Anne.
<laughs>
Dedemin terlikleri aynı.
Evet, dedenin terliklerini takmışlar oraya. Halı malı her şey ters Defne.
Yuvarlak ana. Ana.
Yuvarlak halı. Tablo bile ters Defne.
Ana.
Gel diğer tarafa bakalım.
Ana! Baş açıyor. Askılık bile ters.
Askılık da ters. Defne burada nasıl yemek yiyeceğiz?
Lop diye yere düşer yemeği.
Evet. Baksana çaydanlık su içinde kaynıyor Defne bak.
Ana fırlat. Ama.
Aspiratör ters. Her şey ters Defne bu evde. Buzdolabına bakar mısın Defne?
Bence bundan bunu açalım.
Buzdolabı da ters.
Bence,
Yiyecekleri nasıl koyacağız bunun içine? Her şey dökülür koyarsak.
bence dökülmez, dökülmez.
Dökülür bence.
Bence dökülmez asla.
Başka ne varmış bakalım.
Aa, satranç.
Ha, satranç değil, tavla bu, tavla.
Evet.
Nasıl oynayacağız tavlayı?
Bence böyle yapıştırmışlar buraya. Nasıl oynayacağız?
Hadi çıkalım şimdi. Defne, ileride çok değişik bir park var. Girelim mi oraya da? Hadi parka gidiyoruz. Nereye gidiyoruz Defne?
Prenses Kulesi'ne.
Prenses Kulesi'ne. Hadi yürü gidelim. Defne nereye geldik?
Çok güzel bir yere geldik.
Defne çok büyük bir alan. Çimlere basmıyoruz. Gel bu taraftan. Defne çimlere basmıyoruz kızım. Defne baksana, Hacivat'la Karagöz var burada.
Evet. Hem de onun elleri bile var.
Evet bak burada tilki ile leylek var.
Evet. Uçuyorlar.
Defne bunlar kim?
Oh no! Bu Joker, bu Batman, bu Superman, bu, bu Spiderman, bu da Iron Man.
Evet aferin. Bak burada da Harley Quinn var galiba.
Evet.
Hadi gel gidelim diğer tarafa.
Hadi kaçın.
Bunlar kim Defne? Bunlar Çakmak Taş Devri arkadaşlar. Bunlar <laughs> benim zamanımın karakterleri. Defne bunları tanıyor musun? Simpsonlar.
Aa! Aa! Tanıyorum. Ben bu kızı tanıyorum ama ismini söyleyeceğim.
Söyle.
Pamuk Prenses bunlar da cüceler.
Evet. Bak tren gidiyor Defne. Aa bak burada kim var Defne?
Şirek. Şirek.
Şirek mi bu?
Evet.
Şirek ve prenses mi?
Evet. Gel şuraya gidelim.
Tamam bekle beni.
Aa, bunları biz görmemişiz. Bunlar
Bunlar kim?
Bu Pamuk Prenses.
Bu da sihirli elma, bu da evet, bayıltıyor.
Cadı.
Evet. Ya da sana.
Bak burada ne var, gel gel. Gel bak burada bir köy buldum, gel. Bak.
Aa, şirinler tepesi.
Şirinler köyünü bulduk Defne.
Evet.
Çok güzelmiş Şirinler arkadaşlar.
Evet, çok güzel.
Gargamel de var. Hadi gel bakalım diğer tarafa devam edelim. Burada var pembe panter Defne, Tazmanya canavarı.
Evet.
Nasıl? Tweety var.
Evet, her şey var.
Sen buradan... Ha, Garfield da var Defne.
Bakın, burada hikaye yeterli.
Hansel'le Gretel galiba bunlar Defne.
Evet.
Bu kim? Roadrunner bu Defne, Roadrunner. Bip bip yapıyor bu. Defne çok güzel şeyler var burada.
Evet. Ya gel gidelim hadi.
Bu ne?
Ne yapıyor?
Pinokyo.
Evet.
Pinokyo ile babası.
Ya hayır. Bak evde ne varmış?
Tornavida Pinokyo'yu tamir ediyor. Burada ne var?
Evet.
Ha, nice kaplumbağalar. Splinter Usta Defne.
Evet.
Abin çok seviyor bunları.
Evet, sen bize vermiyor oyuncağını.
Bize vermiyor oyuncağını değil mi? Yürü biz de.
Evet. Gel şuraya gidelim. Hadi kalk.
Defne sen buraya bakar mısın? Defne Tom ve Jerry burada, baksana. Hadi devam edelim. Defne burada da Daffy Duck var, baksana.
Evet, onu gördüm.
Hadi gidelim. Bunlar kim? Çok güzel, elleme ama. Baksana Defne.
Sen gel. Ay çok tatlı ya.
Çok güzeller Defne.
Dikkati
Diğer tarafa geçelim.
Burasını açmışlar.
Evet, açmışlar.
Ben şunu da bakayım bir.
O ne?
Bu ne ya?
Zebra.
Maymun. Hiç maymun birbirine geçmiyor. Ama o kadar tatlı. Aa, yolla. Ama ben böyle şimdi.
Hadi Defne ne kadar güzel yer değil mi?
Evet, çok güzel. Aa!
Bunlar ne?
Ya.
Kazlar Defne. Hadi gidelim.
Altına geçelim.
Hayır geçme. Bize kızarlar.
Nasıl ya?
Peki yapacağım mesela.
Efendim?
Yanında fotoğraf çeksene.
Mickey Mouse'un yanında mı?
Evet.
Ama oraya girmemiz normalde yasak, biliyor musun?
Bu
Tamam hadi gel gizliden girelim. Defne bunlar kim?
Bu mini. Bu Mickey Mouse.
Hadi devam edelim. Alaaddin de burada Defne.
Bu bu Jasper.
Jaspin mi o?
Evet.
Bunlar kim?
Bunlar güzel şey.
Temel Reis, Safinaz ve Kabasakal Defne. Tamam hadi gidelim.
Evet. Şöyle böyle bunlara eğlenceli parkurlar yap.
Seksek yaparak Defne.
Evet, eğlenceli parkur yapmışlar bu.
Evet, çimlere basmayalım diye parkur yapmışlar buraya Defne.
Aha, orada bir şey.
Oradan mı gidiyoruz? Hadi koşalım. Gidiyoruz.
Evet.
Buradan buradan çimlere basma. Gel.
Nasıl gideceğiz?
Bak basmaya burada parkur yapmışlar burada da Defne.
Evet. Her yer parkur yap. Çok eğlenceli.
Bu da buna çıkalım hadi.
Aa, burada değişik bir şey var.
Evet.
Parkur var burada.
Defne bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Ama devam edin. Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz.